Herkese merhaba. Bugün BİM'e geldim. Aktüel ürünlere bakacağım. Çok güzel şeyler gelmiş. Hep birlikte gezelim. Hem de ihtiyacınız falan varsa sizin için de fikir olmuş olur. Bakalım neler var. Evet, girişte böyle banyoya konulacak sepetlerden var. Bir tane de büyük bir leğen var. Özellikle Kurban Bayramı da gelirken bence lazım olacaktır mutlaka. Düşünürseniz bakabilirsiniz. Davul fırın gelmiş. Davul fırın 400 lira. Böyle saksılar. Yapay çiçek gelmiş 39,90. Çeşitli oyuncaklar var yine. Kalem var. Çok tatlıymış o da. Bambu tepsili bambu seti fincanlarıyla birlikte 6 tane fincanı, 6 tane bambu tabağı ve bir tane de bambu tepsisi varmış. 165 lira. Fincanlı çaydanlık gelmiş. 179 lira. İçini açmadım. Yine böyle fincanlar var. 149 liraymış. Bu tabakları çok beğendim. Size de göstereceğim. Yazın salata için olsun, ne bileyim karpuz falan konulabilir. Fiyatı 24,90. Bir de 19,90'a olan bölmeli tabak var. Böyle kahvaltıda kullanabileceğiniz ya da çayın yanına bir şeyler ikram edebileceğiniz bir tabak. Üçlü su bardağı var. Böyle ikili kupalar var. 29,90. Kalpli tabak var. Bir tane de derin bir tabak. Onu da çıkarıp göstereceğim size. Bu da güzelmiş. Rengi de güzel. 29,90. Böyle baharatlık var. İkili 59,90. Küçük siyah bir emaye tencere. Burada Hisar'ın tencereleri de var. Bu minik tencere de 89,90. Yine göstermiş oldum fiyatını. Gayet güzel. Aldığımız yere bırakalım.
Böyle mutfakta kullanabileceğiniz. Bu fincanlar da 59,90'mış. Renkli su bardakları var. Desenli 59,90. Hisar'ın tencerelerinden de bir tane açmışlar. Onu göstereyim. Ben de açmayayım tekrardan. Zaten biliyorsunuz Hisar'ın ürünleri kalitelidir. Bu derin tenceresi. Garanti belgesi içinde.
Evet, abim dedi valla ben.
Fiyatları da bu şekilde değişiyor boyutlarına göre. 3 boy gelmiş. Yine wok tava var.
Aa, çok güzelmiş.
Fiyatına da bakalım hemen. Wok tava 89,90. Bu tavalar da 75 lira. Krep tavasının fiyatını göremedim. Bu kenarları tırtıklı kare borcam da 49,90. Konuyor ama çıkıyor oraları bir süre sonra.
Çıkıyor değil mi? Böyle çok güzel.
Bu çay tabaklarından 6 tane var. 59,90 ama gerçekten güzel.
Aa,
Tanesi 10 liraya gelmiş oluyor.
he.
Bir de bu lavanın döküm tenceresi, derin tencere. Bir zamanlar bunlar 200 liraydı. Artık hatta 100 liraya satıldığını bile hatırlıyorum. Bir kuyruk oluşuyordu bu tencereyi almak için. Bir tane var şu an 400 lira. Yine böyle mutfak gereçleri var. İkili 10 lira.
Bavul eğer bavulundaysa, bavulun içindeyse,
Servis gereçleri 20 lira. Ahşap saplı.
bavulun
Böyle spatulalar var yine. 17,90.
Allah Allah. Ben görmedim babamları. Bence sen onu yine bavuluna koydun.
Yine bu maşalar var 19,90. Bambu maşa. Böyle bir yapay çiçek var 29,90. Yine yastık ve yorgan da gelmiş ama etiketlerini göremedim. Burada yiyecekler var. Formun ürünleri gelmiş. Evet, bahar geldi. Diyete başlayanlar olabilir.
Kadın sandaletler gelmiş 49.90. Yine spor ayakkabı da var.
Dat soort dingen halen we wel later.
Kumtel'in fritözü gelmiş 1399 lira.
Thuis.
Yine böyle oyuncaklar var. Yatak örtüsü var. Çok amaçlı örtü. Sandalye minderi 14.90, kırlent 29.90. Yatak örtüsü de 120 lira. Bu porselen takımının fiyatını göremedim. Emniyet kemeri yastığı da varmış ama bu arada halılar da var burada. Bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.